Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi üç Mayıs Salı. Akşam yine e, Amerika'da Philadelphia ve e, Indianapolis yarışları var. Philadelphia ile ilgili e, bir şablon oluşturdum ve sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlayacak saat on dokuz kırkta. İki yaşlı e, tayların maiden yarışı, sadece iki numara bir kez koştu. E, dördüncülükte kaldı. Çok da tatminkar gelmedi bana. Burada üç tay önerim e, olacak sizlere. Önceliğim e, A G F tablosunda favorisi altı numaralı e, Harps Hot e, Corner, yüz on bin dolarlık e, bir tay. İyi de bir antrenörü var. Üstünde de e, Michael Sanchez. E, hazırlıklarına baktığımızda da e, en iyi dereceli e, hazırlanan taylardan biri altı numara. sekiz yüz kırk yedi kırk sekizlerde yaptı. E, favorim benim de altı numara. Rakipleri beş numaralı Yo-Yo Candy e, ve yine burada yüksek bedelli taylardan biri üç, dört numaralı Rapture e, Bay, yüz seksen bin dolarlık bir tay ve orijin olarak baktığımızda da buradaki en iyi orijinlerden biri diyebiliriz. Fletcher ve Hartspoon e, o pedigrisine baktığımızda yani altı numara rakiplerinden e, yarım boy önde olsa da beş ve dördü de ben e, değerlendirmeme aldım. E, birinci koşuda altı beş dört. İkinci koşu bin iki yüz metre mesafeli dişilere ait şartlı koşuda. Burada tek olarak önereceğim safkan Sylvester Gonzalez idaresindeki dört numaralı e, Shemelag olacak. E, şu ana kadarki koşuları oldukça tatminkar. E, bu grupta e, kazanmasını bekliyorum dört numara için. Tek diyorum. Rakip yazmak isteyenlere ya da bahis için de e, önereceğim safkanlar yedi ve iki olur. Ben dördün kazanabileceğini düşünüyorum. Üçüncü koşuyla yedili plase başlıyor. Maiden koşu bin iki yüz metrede altı safkan yarışa kayıtlı. Ee, oldukça zor bir koşu. Burada e, baktığımızda ben e, biri için ya tek ya da hepsi e, diye not aldım. E, tek olabilecek safkan da Frank Pennington idaresindeki bir numaralı Liberty for All olacak. Şu anda baktığımda beşinci at, e, oldukça sürpriz bir safkan. E, aynı zamanda da buradaki en yüksek bedelli bir safkan, iki yüz seksen bin dolarlık bir at. İlk koşusunda favori çıkmasına rağmen beklentilerin altında koştu sulu kum pistte.
E, hazır değildi. Sonuncu oldu ki buradaki üç numarayla birlikte koşmuştu. üç numara dördüncü oldu. bir numara bugün için ki yetmiş bir gün geri alındı aynı şekilde bir ve üç. E, bugün için e, kazanabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi bir numara ya tek yahut da hepsi. Sıralamamda şöyle bir, altı, iki, üç, beş ve dört oldu. Ama bir numarayı rakiplerinden yarım boy önde tutuyorum. Dördüncü koşu ile ikinci altılı ganyan başlayacak saat yirmi bir sıfır birde bin altı yüz yetmiş metrede şartlı koşu. altı at yarışa kayıtlı. Burada da beşini değerlendirmeme aldım. Aşağı yukarı e, hepsi yapmış oldum. Önceliğim Rubin Silvia idaresindeki iki numaralı e, What's So Bilem. Sonra üç numaralı Running e, for Home. dört numaralı Somebody. beş numaralı Jump for Alex ve bir numaralı e, There is Thornbrief e, ki e, jokeyine baktığımızda Sophie Weaves genelde her gün bir yarış alıyor. E, burada sürprizi yapabilir. İkinci altılı ganyan ilk ayağı için sıralamam iki, üç, dört, beş ve bir oldu. Beşinci koşu e, günün tek çim yarışı bin beş yüz metre çim pistte dişilere ait şartlı koşuda on iki kısrağı izleyeceğiz. Yine zorlu koşulardan biri. Çok fazla at yazdım. Önceliğim bir, dokuz, on olsa da bir, dokuz, on e, önceliğim ama e, yine sıra numarasına göre söyleyeceğim. E, şablonuma yazdığım e, kısraklar bir, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir arkadaşlar. bir, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir bunların hepsini şablonuma yazdım. bir, dokuz, on dediğim gibi bir adım önde rakiplerine göre. Altıncı ve son e, ayak, birinci altılı ganyanın son ayağı. E, iki yaşlı İngiliz taylarının maiden, dişi tayların maiden koşusu dokuz yüz metre kum pistte. Sadece ikisi koştu. iki ve e, altı numaralı taylar koştu burada. E, ben burada koşmayanlardan yine önereceğim. E, iki tay önereceğim sizlere. Bunların ilki Paco Lopez idaresindeki beş numaralı Kiss for Luck. Benim favorim. Tek de yazabilirsiniz. Yani ilk koşuda yine iki yaşlı tayların koşusuydu. Orada altıyı tek atarsanız burada beş ve yediyi yazın. Veya tabi yazabilenlere ikisini de yazın derim. Veya Ee, burada beşi tek bırakabilirsiniz birinci altılı ganyan için. Birinci koşuda altı beş dört dedim ama altıyı biraz önde tuttum. Burada da beşi biraz önde tutsam da yine hazırlıkları iyi ve Robert Reed'in antrenör ettiği, Michael Sanchez'in idaresindeki yedi numaralı Carmelina, şablonuma yazdığım taylar beş ve yedi. Dediğim gibi beşi yarım boy önde tutuyorum. Yedinci koşu dişilere ait şartlı koşu bin dört yüz metre kum pistte sekiz kısrağı izleyeceğiz. Şablonuma tek bıraktığım safkan A G F tablosunun da favorisi beş numaralı Shirley Green. Yani şu ana kadar koştuğu koşularda bu rakiplerini geçebilecek güçte olduğunu gösterdi. Bugün için bir şanssızlık yaşamaz ise kazanmasını bekliyorum. beş numaralı Shirley Green için tek diyorum. Burada notlarıma yazdığım yedi dört, özellikle bu mesafede yedi ve dört iyi koşuyor. Sonra üç iki, yani beş kazanamazsa, kazanamazsa zorlaşır yarış. Zaten handikaplarından da baktığımızda çok yakın beş hariç diğerleri. Yani başka yerde tek atarsanız bir önceki yarışta beş numara gibi. Burada beş, yedi, dört, üç, iki yine değerlendirmenizi önereceğim. Kısraklar ben şablonumda beşi tek bıraktım. Kazanabileceğini düşünüyorum. sekizinci koşu bin dört yüz metrede yine dişilere ait şartlı koşuda dokuz e, safkan yarışa kayıtlı. Burada da yine sürpriz e, olabileceğini düşünüyorum. Fazla at yazdım. Önceliğim dört numaralı Len on E. Ee, yine aslında e, rakiplerinden biraz önde tuttuğumu söyleyebilirim. Gün üzerinde tek atılabilecek e, safkanlardan biri ama zor bir koşu. E, onun da sıkıntıları var, muhtemelen elli beş gün e, geriye alındı. E, yine de dediğim gibi e, öncelikli e, atım dört numaralı Lean on E. Sonra üç numaralı Summary Judgment, sekiz numaralı Cajun Cousin, dokuz numaralı Blunt Force, iki numaralı Awesome Control, bir numaralı Brody Slam ve yedi numaralı Valeris, özür dilerim altı numaralı Beyond a Million e, şablonuma yazdığım e, kısraklar sekizinci koşuda dört, üç, sekiz, dokuz, iki, bir ve altı oldu. Son koşu Philadelphia'da yirmi üç yirmide başlıyor. Gerçi orada on koşu vardı ama T J K dokuzunu aldı. bin iki yüz metrede koşulacak şartlı koşuda yedi atı izleyeceğiz. Burada da üçünü değerlendirmemi aldım. Önceliğim Andy Hernandez idaresindeki yedi numaralı Midlaner. Yine tek yazılabilecek atlardan biri genel olarak programa baktığımızda. Son yarışını birlikte canlı seyretmiştik ve o yarışta kaza olmuştu. üç dört at birlikte devrilmişti. Son düzlükte çok rahat geliyordu, yani kazanacak gibi bir görüntüsü vardı Midlaner'ın.
E, ama dediğim gibi kaza oldu, devrildi. Bugün için e, favorim yedi numaralı Midliner. Rakipleri e, bir numaralı Palm Island ki şu ana kadar üç kez koştu ve üçünü de çok uzun aralıklarla koşabildi. Yine muhtemelen sıkıntılar olan bir safkan e, bir numara ki dört yaşında oldu, üç kez koşabildi. Ama koştuğu yarışlar oldukça tatminkar koşular, daha e, üst gruplarda, zorlu gruplarda koştu. E, bu senede de kazanarak başladı. Muhakkak yazın diyeceğim bir safkan yediden sonra bir. Son olarak da e, dört numaralı Queen Return e, yine zorlu gruplarda koştu. E, Central Banker temsilcisi e, son sırada yazdığım safkan oldu. E, dokuzuncu koşudaki sıralamam yedi, bir ve dört oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de e, bitmiş oldu. Genel olarak dediğim gibi birinci koşuda altı numara tek yazılabilecek safkanlardan biri. İkinci koşuda dördü tek dedim zaten. Üçüncü koşuda bir numara yine e, tek yazılabilecek safkanlardan. Sonra altıncı koşuda e, beş, yedi ama beşi biraz daha önde tuttuğumu e, söyledim. E, sonra sekizinci yedinci koşuda beşi zaten tek bıraktık. sekizinci koşuda da dört numarayı biraz önde tuttuğumu söyledim. Bu şekilde çalışmalarımı da paylaşmış oldum sizlerle. Bol şanslar diliyorum. Görüşmek üzere.